Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda iki basamaklı doğal sayılarda toplama işlemi öğreneceğiz. Video başlamadan önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olup videoyu beğenebilirsiniz. İlk örneğimizle başlayalım. 32 artı 17 işleminin sonucunu istiyor bizden. Alt alta olan basamaklardaki sayıları topluyoruz. 2 artı 7 9. Birler basamağının toplamı 9. Onlar basamağında 3 artı 1 4. Sonucumuz 49. İkinci örneğe geçelim. 43 artı 21. Birler basamağında 3 artı 1 4. Birler basamağının altına yazıyoruz. 4 artı 2 eşittir 6. Sonucumuz 64. Üçüncü örneğimiz 85 artı 13. 5 artı 3 eşittir 8. 8 artı 1 eşittir 9. 85 artı 13 işlemimizin sonucu da 98. Şimdi hemen bir sonraki bölümümüze geçiyoruz. Bu bölümümüzde sıra sizde. Videoyu durdurup soruları çözdükten sonra yorumlara cevaplarını yazıp videoyu devam ettirebilirsiniz. Soruları çözmeye başlıyorum. Tabii öncelikle çözmeyi unutmayın. 7 artı 2 eşittir 9, 4, 5, 9. 47 artı 52 99. 18 artı 41 işlemini yapıyoruz. 8 artı 1 9, 1 artı 4 5. Cevabımız 59. Hemen sıradaki bölüme geçiyoruz. Bu bölümümüzde iki basamaklı doğal sayıları toplama işlemine devam ediyoruz. Fakat bu toplama işlemlerimizde eldelerde olacak. İlk örneğimizle başlayalım. 38 artı 57 işlemi istiyor. Yine her zaman gibi birler basamağıyla birler basamağını topluyoruz. 8 artı 7 15 oluyor. 15'in birler basamağını yazıyoruz. 5. Bir tane eldemiz var. Şimdi onlar basamağını topluyoruz. 3 artı 5 8. Bir tane de eldemiz vardı. 9. Sonucumuz 95. Eldemizi kullandık. İkinci örneğimize gelelim. 63 artı 39. 3 artı 9 12. Elde var 1. 6 artı 3 eşittir 9. Bir tane daha eldemiz var. 10. Başka bir basamak olmadığı için olduğu gibi yazıyoruz. 10. Eldeye gerek yok. 25 artı 76 örneğine geçelim. 5 artı 6 11. 11'in 1'i elde var 1. 7 artı 2 eşittir 9. 1 de elde 10. Yine toplayacak başka basamak olmadığı için elde almaya gerek kalmadı. Olduğu gibi yazdık. Şimdi ise bir sonraki bölümümüze geçelim hemen.
Son olarak videomuzda anlattığımız iki basamaklı toplama işlemi ile ilgili iki adet örnek soru bıraktım ödev olarak. Bunları da kağıt kaleminizle çözüp yorumlar kısmına cevaplarınızı yazabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Anlatmamı istediğiniz konularınız varsa onları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İyi günler.